Hepinize selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle arkadaşlar eskiden bayağı sevdiğim ve hoşuma giden bir tane hırsızlık oyununu oynayacağım. Arkadaşlar ben bu oyuna ve hesabıma bayağı bir kastım. Yani şu an bende olan silahlar, siz bu oyunu yüklerseniz sizde olmayacak. Nedeni kasılmanız lazım. MG3 neydi? Head 7. Çabucak da ölüyorsun be. Yapay zeka bu kadar işte. Hayır hayır haydi haydi tamam. Hayır. Yok artık. Arkadan geliyorlar. Arkadan gelmiyorlar. Önden de geldiler. Pusma oraya, buraya geç. Heh. Hayır, yapma yapma. Uf. Tek başıma bu kadar olabiliyor. Gerçek oyuncuyla daha iyi oluyor. Yapay zeka çünkü çabucak ölüyor. Neyse hemen ben online girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldi. Güzel bir maç olacak kesin. <clears throat> Maç dediğim yani güzel bir soygun. Demin parayla çıkmayı umut ediyorum. Ya bir kesin şöyle yüksek miktar para alırız. Arkadaşlar bizim amacımız şimdi bir tane oyun bize bir yer verecek. Biz de orayı soyacağız. Soyduğumuz gibi bir tane birkaç bir dakika veya ya bir dakika falan bekleyeceğiz. Bizim yani bizi kaçıracak araba gelecek. Şimdi bizim amacımız şu.
Hemen ön üstünde bir tane alır onu. Helal. Gerçek oyuncuda sevdiğim yanı şu. Takımcı oynuyoruz. Bu arada ne kadar para alırsanız o kadar iyi. Bir de bu aletlerin kırmızı olmaması gerekiyor. O aletler biraz yedi. Oy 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 oy, maşallah maşallah, nasıl sıkıyor. Dayı sen nasıl geliyorsun? Ben şu bizimkilerin yanına yak. Ah. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Şöyle full kafa gitteyim. Ah. İşte arkadaşlar bu oldum direktman yap. Hoş geldin canım diyecektim. Artık ekipler çoğalmaya başladı. Özel harekat falan gelmeye. Abi oynayamıyorum. Bizimkileri korumaya uğraşıyorum. Şu an takım bizimkilerden biri aldı parayı. Hayır, hayır. Almamış. Para hazırda duruyor. Ben şöyle mermi alayım. Yes. Kaç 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 kaç. Topuk run. Yapma be. Şu kuru kafayı tıklayarak arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz.
Çık odamdan.
Onu da söyleyeyim.
Odamdan dışarı dedim. Çocuk çıksana. Lan kalk. Bir dakika, bir dakika değil.
Ya
Muhammed. Şuradan çık.
Takımca oynamaya uğraşıyorum. Öldük.
Muhammed çık dedim.
Ya öldük ya ben öldüm.
Muhammed çık dedim. Çık dedim. Çık annenin odasına geç. Bak çocuk üzerimi değiştireceğim. Çık.
Of. İkisi de mi gitti ya?
Ne?
Ah. Öldüm.
Ne diyorsun ya?
Neyse arkadaşlar, bu videoluk buraya kadar.
Sana odamda.
Hoşçakalın. Bay bay.